Arkadaşlar hepinize hayırlı günler diliyorum. Ben dışarıya çıktım. Bugün sizleri BİM'e götüreceğim. BİM'de bakalım aktüel ürünlerde neler gelmiş. Giderken de yolumun üstündeki olan güzelliklerden size çekmeye çalışacağım. Şu anda bahçemizden çıkıyorum. İlçemizin büyük stadyumunu görüyorsunuz. Biraz uzakta şu anda. Uzak değil, aramızda yüz metre yok bilene. Gençlik Spor Kulübü var orada. Burası da stadyumun yani şeyleri, bakıcıları falan kalıyor. Evet, büyük devlet hastanemizi görüyorsunuz şu anda. Evet, evimize çok yakın. Aramızda yüz elli metre falan var. Büyük devlet hastanesi. Çarşıya doğru gidelim. Stadyumun içinden geçiyorum arkadaşlar. Burası yakın oluyor benim yolumun üstü. Şu yoldan geçeceğim ana yola. Kapalı stadımız yeni yapıldı. Faaliyette tabii şu anda. Yanına da tenis oynama yerler falan yapıldı. Çocuklar orada takılıyor, gençler falan geliyorlar böyle. Çok yakın burası bana. yüz metre falan. Gördüğünüz gibi geldik hemen. Gençlik Spor Bakanlığı. Evet. Bizim evlerimizde şu gördüğünüz, şu, şurası birinci kat olan. Çok yakınız ama böyle uzak göründüğüne bakmayın, yüz metre falan. on on beş dakika yürüyüş yapacağız. on beş dakika sürmüyor da. Öyle diyorum, on on beş dakika arası diyeyim ben de. BİM'e doğru gidelim bir. Bakalım neler gelmiş. İnşallah çekim yapabiliriz arkadaşlar, gidiyoruz ama.
Yolumun üstünde böyle bir çay bahçemiz var. Yazın güzel oluyor buralar. Üniversite öğrencileri falan geliyorlar, takılıyorlar buralarda. Yollarının üstü olduğu için güzel oluyor. Her yer şu anda kış mevsimindeyiz. Geldik sayılır arkadaşlar. Az kaldı, bir iki dakikamız kaldı. Yolumun üstünde büyük tarihi bir camimiz var. İnşallah bir günde sizlerle gezeriz içinde. İçi de çok güzel. Boğazyan'a yapılan ilk camilerden birisi. A yüz birimiz de var yolumun üstünde ama oraya girmeyeceğiz bugün. Bugün BİM'e gidelim. Cuma olduğu için aktüel ürünlerimiz var. Onlara bakalım sizlerle. Geldik BİM'e. Şimdi dikkatli geçelim. Tam dörtlü kavşaktayız. Şöyle giriyoruz. Konuşmaya utanırım ben şimdi arkadaşlar. Bilmiyorum nasıl çekeceğiz.
Konuşamıyorum arkadaşlar. Utanıyorum. <laughs>
Alçalı but, kelebek, incik, pirzola, çorbalar.
Sizler için çekiyorum. Siz görün istiyorum. Peynir fiyatları. Şöyle yavaş geçeyim de sizler bakarsınız. Takip edip gelebilirsiniz. Evet. Şöyle baharatlıklar bölümü, ketçaplar, mayonezler. Şu küçücük kavanoz yirmi altı lira arkadaşlar. Pardon, özür olsun. Salçanın fiyatıymış o. Bunun fiyatı dört doksan beş. Ben kendim yaptım bunu. Kiloluk kavanozlarımıza.
Kelebek buranın ya normal yüz yirmi lira, şu an yüz on lira.
Daha da düşecek. Hayır, düşecek.
Şarkı, şarkı etiketleri gelecek. Ee, Kaan Bey düştü. Şu an etiketler çalıştı ama şarkı etiketler de gelecek.
Bisküvi,
Daha da düşecek.
İnşallah.
buğday fiyatları.
Aynı.
Fiyatı şeyde geçiyor ama kasada değil mi?
Aynı. Şu an otuz dokuz doksan. Önceki fiyatı kaç liraydı Ayşe Hanım Kaan Bey?
Şunu torunum için çok beğendim. Fiyatını bir öğrenelim bunun. yetmiş liraymış. Şu fiyatı. Şöyle yapalım. Pasta şefi gelmiş. Ütü var. Kahve makinaları. Çaycı. Ben bunu, bunun aldım, aynısından kullanıyorum. Çok memnunum. Size de tavsiye ederim. Alabilirsiniz. Türk kahve makinesi bu değil benimki. Arzumun ama çok memnunum Arzumununkinden de. Bunun içinde ne varmış arkadaşlar? Heh. Kat kat sepetlik varmış. Yorganlar. Böyle kışlık botlar gelmiş. Pantoflar var. Krep tavaları. Yine ütü. Şu süpürgenin aynısından kullanıyorum. Benimki de kırmızı. Çok çok memnunum. Almak isteyen, düşünen olursa alabilir. Küçük çocuklar için oyuncaklar. Bunlar pilli. Pille çalışıyor. Şuna bakalım. Sayı saymak için, çocukların öğrenmeleri için. Çok güzelmiş bu. Kitaplar. Oyuncaklar. İçi dışı polar. Gecelikler gelmiş böyle. Çok bağıramıyorum arkadaşlar, utanıyorum. Burada müşteriler var. Şurada bir tane fırın kabı gördüm.
Ne olduğunu anlayamadım. Kavanozlar var burada, bardaklar var. Bunlar çekmeceymiş. Ben bunların hurçlarını aldım. Hurçları çok güzel oluyor. Hem içi gözüküyor, kaldırıyorsunuz. Çocuklar içinmiş. Hmm. Ben torunlarıma bunlardan aldım hep. Bir de çok kaliteli çıktı. Sizler de alabilirsiniz. Yine rendeler. sekiz doksanmış. Kutular.
Ayşe Hanım Bimcell lira sim karttan eksik olan varsa diye dönecek. Ali Bey. Arayacağız var veya yok diye arasın.
on dört doksan. on iki doksanda şu tabak.
Yani büyükler seçenin altına göre değil ki.
Şu bardaklardan aldım. Çok güzel. Bayağı çay soğutmuyor. Denemek için almıştım bir eşime bir kendime. Çok güzel çıktı. Sadece biraz kulplarından şikayetçiyim. Çok dar yapmışlar. Onun dışında çok güzel çay soğutmuyor. Evet arkadaşlar. Şöyle geçerekten kapatalım BİM'deki gezimizi. Çok beğendim. Koyamadım arkadaşlar.
Bu tabaklar da güzelmiş. Renkleri de var bunların. Bu rengi de var. Ortaya salata falan yapıp koymak için biraz büyük ama yine de rahat yapılır. Bu tabağın farklı tabaklarından aldım ben. Bu da çok güzelmiş. Ortaya meyve falan konuyor, güzel oluyor. Böyle süzgeçler gelmiş. Kavanozlar var. Böyle sunumluk tepsiler var. Devam burada. Atkılar, bereler, çarşaflar. Keseler içinde havlular gelmiş. Şallar. Ama çok değişik. Bilmiyorum, kalite olarak ben çok beğenmedim. Renkleri de var ama isteyen olursa bakabilir burada. Böyle termal altlar gelmiş. Erkekler için renkleri de var. Siyahı da. Kız çocuklar için de böyle şapkası, kaşkol, eldiveni takım. Bir de böyle bir takım var. Şu güzelmiş. Şunu bir inceleyelim. Çocuklara kulaklıklar, oyuncaklar, böyle setler, yılbaşı havluları. BİM'deki gezimizi bitirdik arkadaşlar. İnşallah beğenerekten izlediğiniz bir video hazırlamışımdır sizler için. Sizler de gelip görüp bakıp alabilirsiniz. Sizlerin için sık sık A yüz bir BİM gelip çekimler yaparım, sizin isteğinize bağlı. İnşallah beğenerekten izlediğiniz bir video hazırlamışımdır sizler için. Beni izlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.